Ay, bu videoda neyi tartışmak istiyorum biliyor musunuz? Gerçek okuyucu nedir? Kim gerçek okuyucu? Kitap okuyor olan kişi olmak için neler yapmamız gerekiyor? Hangi kriterlere göre belirleniyor bu? Bunu tartışmak istiyorum, konuşmak istiyorum. Günümüz sosyal medyasında kitap okuyor olmak için sanırım <laughs> yeni çıkan her kitap okuyor olmanız ya da popüler kitaplar okuyor olmanız gerekiyor. Toplumun elit kesimine göre klasikler okuyor olmanız ve tarih kitapları okuyor olmanız gerekiyor. Belirli bir kesim için mesela hiçbir şekilde fantastik edebiyat, bilim kurgu edebiyatı size okuyucu yapmıyor. Türk edebiyatı okumuyorsanız mesela gerçek bir okuyucu değilsiniz. İşte günün her saatinde ya da her gün en azından kitap okumuyorsanız okuyucu değilsiniz. Neden bu kadar çok kalıba girmemiz gerektiğini bilmiyorum. Annesiyle birlikte okuyan bir çocuk uyumadan önce kitap okuyucusu olmuyor mu? Ayda bir tane kitap okuyan kişi kitap okuyucusu olmuyor ya da senede bir tane kitap bitiren biri kitap okumuş olmuyor mu? O da okuyucu olmuyor mu? Hangi noktada ayrılıyoruz ya da ayrılmak zorunda mıyız? Ya da hangimiz diğerinden daha iyi bir okuyucu? İyi okuyucu diye bir şey var mı ya da kötü okuyucu diye bir şey var mı? Yani nerede kötü okuyucu oluyorsun? Wattpad okuyunca mı? Ne yani? Bu, bunu ne belirliyor? Ya da bir şey belirlemek zorunda mı? Mesela ben iyi bir okuyucu olmak zorunda mıyım sana göre, senin kriterlerine göre? Çünkü bu zaten subjektif bir şey ya. Bunun objektifliği yok. Çünkü objektif bir şekilde bakarsak zaten ben bir sayfa bile okuyorsam bir okuyucuyum. Çok zor. Gündeme yetişmek, modaya yetişmek çok zor. Moda diyorum çünkü günümüz okuyucusu da modaya uygun hareket ediyor ve kendinizi inanılmaz geri kalmış hissediyorsunuz eğer güncel tüm kanalları takip ederseniz, tüm okuyucuları takip ederseniz, tüm BookTok, booktube, Bookstagram hesaplarını takip ederseniz kendinizi inanılmaz ezik, eksik, geride kalmış, fakir hissedebilirsiniz. Çünkü herkes bir yarışın içerisinde. Kimisi günde okuduğu kitap sayfasıyla kendini karşılaştırıyor. Kimisi ayda okuduğu kitapları sayarak kendini karşılaştırıyor. Geçen ay on kitap okumuştum. Hayatımda ne değişti? Hiçbir şey değişmedi. Ondan önceki ay iki kitap okudum. Hayatımda ne değişti? Hiçbir şey değişmedi. Galiba iki kitap okumuştum. Çok da hatırlamıyorum çünkü çok umursamıyorum açıkçası <laughs> kaç kitap okuduğumu, yalan yok. O on kitabın on tanesi de kalın değildi. Ama bir ay bir tane kitap okurum ve hepsine bedel olur. Çünkü bunun bir hobi olduğunu unutuyoruz. İş için yapanlardan bahsetmiyorum tabii ki de, yayın evinde çalışıyorsanız, editörseniz. Bunlar bunun dışında ama <laughs> en komiğime giden şeylerden bir tanesi kitap influencerlarının kendini çok iyi kandırabilmesi. Mesela benim işim bu diyerek. <laughs> Çok iyi bence. Ayda işte yüz kitap alıp otuz kitap okuma çabası. Zaten yüz kitap alıp otuz tane okuyorsan zaten yetişemezsin. Burada da zaten yalan söylemiş oluyorsun. Ama kendini kandırıyorsun yani. Hadi bizi kandıramıyorsun. Kanal var mı bilmiyorum. O YouTube videolarının altında en çok üzüldüğüm şey küçük kitlenin, küçük yaş grubu kitlesinin onlar gibi kitap alınması gerektiğini düşünmeleri, onlar kadar kitap okuması gerektiğini düşünmeleri. Halbuki sosyal medyadan önce insanların hiçbir şekilde böyle bir derdi yoktu. Hiçbir şekilde bunu düşünmüyorduk, saymıyorduk, yarışmıyorduk. Ya Ben bugün kitap okuyamadım. <laughs> Bunun bir süresi mi var? Bunun bir zamanı var? Bir deadline'ı mı var? Yani bir yere bir şey mi yetiştiriyoruz? Teslim mi edeceğiz işimizi? Dediğim gibi yani yayın evinde falan çalışmıyorsanız ya da bir yazarla çalışmıyorsanız onun haricinde kitap okumak sadece bir hobi. <laughs> Bu kadar. Resim yapmak gibi, bahçeyle ilgilenmek gibi, puzzle yapmak gibi, gitar çalmak gibi hobi. <laughs> Zevk almak için yapıyoruz ve zevk almıyorsan, o anda modunda değilsen okumazsın. Bu zorunda olma işi de beni mesela çok zorluyor. Şey, kitap kulübü falan. Şimdi sadece katıl üyeleriyle devam edeceğim için kitap kulübüne. Onda gerçekten çok rahatladım. Çünkü iki kitap kulübü çok zordu. Birileriyle bir şey okumak bile beni bir zorunluluğa itiyor. Çünkü ben keyfiyle yavaş okumayı seven bir insanım. Hızlı okuyabiliyorum ama yavaş okumayı tercih ediyorum. Ve bu yavaş okumayı tercih ettiğim zaman inanılmaz keyif alıyorum kitaptan. Yavaş yavaş. Bir de öyle deli gibi notlar çıkarmak falan, bunlarla da uğraşmıyorum. Hani bazen yavaş okuyucular böyle çok not çıkarırlar, yazılar yazarlar vesaire. Bende o da yok. Yani buna rağmen yavaş okuyorum. Daha çok keyif alıyorum. Tercih meselesi tamamen kişisel, tamamen benimle alakalı bir şey. Hiçbir kitapta şey yazısını görmedim. Beni günde yüz sayfa olacak şekilde okumalısın, her gün okumalısın, hızlı okumalısın ve beni üç günde bitirmelisin. Böyle bir ibare görmediğim için benim bildiğim ve çocukluğumdan beri, yani aslında bebekliğimden beri kitaba maruz kaldığım için bunu farklı bir şekilde öğrendim. Yani belki de başkaları farklı şekilde öğrendi. Kitap okuma şekillerimiz farklı herhalde. Çünkü ben sadece keyif almak için kitap okuyorum ve bunu keyiften çıkardığım için kitaplardan sıkılmaya başladım. Çünkü herkes sürekli kitap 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 diye konuştuğu zaman bir de yani kitabın konuşulması zorunluluğunu da hissetmiyorum ben. Burada sadece bazen gerçekten beni çok etkileyen kitap varsa onun üzerine konuşuyorum. Onun dışında gerçekten kısa kesiyorum. Çünkü çok daha uzatmak istemiyorum. Özellikle beğenmediğim kitaplar hakkında. Yani şeyi de sevmiyorum. Ayda otuz kitap okumuş, yirmi kitap okumuş mesela ve çok sevmiş kitabı ve iki cümlede kitabı bitiriveriyor. Buna da karşıyım. <laughs> Yani bunu da anlamıyorum. Çünkü eğer ona gerçekten hak ettiği vakti verdiysen ve sana güzel duygular yaşattıysa, içine girebildiysen iki cümleyle anlatmayı bitiremezsin bence bir kitabı. Hatta ben uzun uzun günlerce düşünüyorum çok beğendiğim bir kitabı. Bu kadar kolay değil. Zaten bu yüzden peş peşe çok fazla kitap okuyamıyorum. Bu kadar fazla okuyamıyorum. Çünkü sindirmek için zamana ihtiyacım var. Bir kitabı sindirmek gerekiyor. Onun ardına bir şey daha, onun ardına bir şey daha. Bu şey gibi binge reading dedikleri, yani ardı ardı hani bir anda bitiriyorsun. Binge watching dediğimiz şey bir diziyi iki günde bitirmek, bütün sezonlarını izleyerek. Yani bunlar benlik şeyler değil. Dizileri, çok sevdiğim dizileri yemeklere yayarım ben ve yemek yedikçe izlerim. Yemeğin son kaşığını bitirdiğim anda diziyi de kapatırım. Bu yüzden bir diziyi çok uzun sürede bitiririm. Silo'yu mesela haftalara yaydım yani. Gerçekten ki peş peşe izlediğim bölümleri oldu ama yine de haftalara yaydım. Yani çünkü bir, bir prosesi olması lazım. Bir süreci olması lazım bunun. Sonuçta çekilmesi bir gün sürmüyorsa bu kadar hızlı tüketilmemeli ya. Bir de tüketip tüketip ne yapacaksınız? Bir ömre zaten hani her şey sığmaz. Bunu kabul ettikten sonra daha seçici olmak gerekiyor. Öğütücü değilsiniz arkadaşlar. Yani kağıt öğütücüsü gibi <laughs> hani her şeyi almaya çalışmayın bence ya. Hobi olmaktan çıkıyor, zevkten çıkıyor, güzellikten çıkıyor. Kıymetini bilmiyoruz bence çok elinizdekilerin. Bilmiyorum, bana şey gibi geliyor. Böyle bir makinesiniz ve kocaman bir ağzı var ve içine sürekli yeni bir kitap atıyorsun. Böyle sindiriyor, sindiriyorsun. Aynı ka- kağıt öğütücüsü gibi. Evet, onun büyük versiyonunu düşündüm yani. Ben kitapları yaşamayı seviyorum. <laughs> Favori kitabım azdır bu yüzden. Çünkü yüzlerce kitap okumuyorum bir sene içerisinde ve okumak da istemiyorum açıkçası. Çok bunaltıcı olur yani. Kitaplar hayatımın hep bir parçasıydı. Hiçbir zaman kitabı çok tüketen bir insan olmadım. Zaten bu yüzden bu aralar çok büyük problemler yaşıyorum evimdeki kitap sayısından kaynaklı. E çok bunaldım, çok sıkıldım ama hiçbir şey imkansız değil ve bir problemi çözmek için probleme odaklanıp yani problemi sevmeyi bırakman gerekiyor. Bir insan sürekli mesela aynı şeyden şikayet ediyorsa, bir çözüm bulmuyorsa problemi seviyor demektir. Ve ben problemi sevmenin dışına çıkmaya çalışıyorum şu anda. Bu yüzden de artık büyük kararlar alma yolundayım. Ve bu sefer kararlarımdan dönüş yok. Heyecanlıyım. Bu süreci çünkü bugün başlatmadım, dün de başlatmadım. Haftalardır süren bir süreç bu. Biliyorsunuz bunu söylüyorum aralıklı olarak. E, zamanı gelince her şeyi anlatacağım. Ve çok da huzurluyum. Huzuru bulmak çok önemli. İnsanın kafasını gerçekten yastığa koyduğu zaman huzuru bulması çok önemli. Gününü değerlendirebilmesi çok önemli. Kendini değerlendirebilmesi çok önemli. O yüzden bence gazete bile okuyorsanız bir okuyucusunuz. Günlük kağıt olarak gazeteden bahsediyorum. Ya da gün içerisinde bilgisayarınızdan bir makale okuyorsanız okuyucusunuz. Kitap okuyucusu da kitap okuyan herhangi biri olabilir yani. Dediğim gibi bir kitabı bir ayda bitiren biri de olur. Bir kitabı bir haftada bitiren biri de olur. Bir yıl içerisinde beş kitap okuyan biri de olabilir. Kitap okuyucusu kitap okuyucusudur. Bu kadar. <laughs> Ne, nasıl, ne zaman, neden okuduğunun bir önemi yok yani. Niye umursuyorsunuz ki? Kimin ne kadar okuduğu, kimin ne yaptığı, kime ne? Sen kendi okumana bak. Sadece keyif alıyorsan oku. Çünkü bu bir hobi.